Öğretmenlerimize yeni şube oluşturarak birinci sınıfa kaydırma şeklinde bir uygulamayı başlattık. Ve bu sayede tahminlerimize göre, şu anda yapmış olduğumuz tahminlere göre muhtemeldir ki bu seneki eğitim öğretim yılında ilkokul birinci sınıflardaki sınıf mevcutları ortalamamız 20-21 civarında gerçekleşecek. Genel ortalamaya baktığımızda 30 olan ortalama birinci sınıflarda 20-22 civarında gerçekleşecek ve bunun da temel sebebi birdenbire fazla hale gelmiş olan sınıf öğretmenlerimizi de norm fazlası haline getirmeden sistem içerisinde tutmak ve onları da eğitim öğretimle uğraşır hale getirebilmek. Bu kapsamda daha önceden biliyorsunuz 5. sınıfını bitiren öğretmenlerimiz 1. sınıfa dönüyor idi ve kendi döngüsü içerisinde bunu yürütebiliyor idi. Ama şimdi bu sene hem 4. sınıfı tamamlayan öğretmenlerimiz hem 5. sınıfı tamamlayan öğretmenlerimiz 1. sınıfa döneceğinden böyle bir durum meydana geldi. Ve bundan sonraki planlamalar içerisinde, ileriye dönük planlamalar içerisinde sınıf öğretmenliği bir müddet daha kontenjanı ya ayrılamayacak veya çok az ayrılacak branşlar haline dönüştü maalesef ve bu konu bizim en çok üzerinde durduğumuz, düşündüğümüz alanlardan birisini oluşturuyor.
Şimdi 40 bin atama meselesine geri dönersek farklı branşlara farklı kontenjanlara ayırdınız. O kontenjanları neye göre ayırdınız? Mesela diyelim ki zihinsel engelliler öğretmenliği branşına ayrılan kontenjan. Mezun sayısını dikkate alıyor musunuz? İhtiyacı mı dikkate alıyorsunuz? Ne kadar ihtiyacınız var?
Şimdi temel olarak öncelikle şunu ifade edeyim başlangıç itibariyle, belki de bir teşekkürle başlamak gerekirdi. Unuttuğumuz için de affetsinler. Bu sene bu 40 bin atamayı da gerçekleştirdikten sonra Milli Eğitim tarihi içerisinde bir yıl içerisinde en yüksek atama gerçekleşmiş olacak. Hatırlarsanız Şubat ayında 17 bin kontenjan ilan edilmiş idi. 17 bin kontenjana müracaatlar ve atamalar gerçekleşti ve şimdi 40 bin kontenjan için, gerçi 17 bin tamamı da olmadı. Orada bir bin küsür tane açık ya gidip başlamayan veya tercihte bulunmamak dolayısıyla boşluk oldu. Onu da bu 40 bin içerisinde değerlendireceğiz ve 57 bin civarında öğretmeni bir yıl içerisinde sisteme dahil edeceğiz. Bizim temel yaklaşımımız şu oldu. Bu kontenjanların kullanımına izin verildiği dönem ve 12 yıllık zorunlu eğitim sonucu ortaya çıkan durum dolayısıyla açığımız ne kadar şeklindeki bir yeni hesaplamayla, yeni biraz önce bahsetmiş olduğum programdan da hareketle 160 bin civarında bir açık söz konusuydu. Toplam, totalde. Her bir branş itibariyle ne kadar açık olduğunu zaten biliyoruz ve 40 bin kontenjanı 160 bin açığa bölmek suretiyle %25'lik bir oran bulduk ve bu %25'lik oranı çerçevesinde branşların itibariyle ve iller itibariyle dağıtımları ayarlamaya çalıştık. Ancak onun da öncesinde bizim şöyle bir dağıtım politikamız oldu. Öncelikle ücretli öğretmenlere yönelik bir yakınma söz konusu biliyorsunuz ve bunların giderek azaltılması yönünde de bir politika şu anda yürürlükte ve bunun ilk uygulamasını Şubat atamalarında da gerçekleştirdik.
Bitirmiş olduğumuz eğitim öğretim yılı itibariyle başladığında 63 bin olan ücretli öğretmen sayımız Şubat atamalarından sonra ve eğitim öğretim yılını tamamladığımız 53 bine kadar gerilemişti. Özellikle ücretli öğretmenlerin bulunmuş olduğu alanlar, branşlar ve okullar itibariyle bir kontenjan belirlemesi yaptık. İkinci bir tercih noktamız doğudaki illerimizin açığını öncelikle kapatmak konusunda o tarafa yönelik bir pozitif ayrımcılık diyelim gerçekleştirildi. Üçüncü bir kademe olarak da Sayın Bakan'ın muhtelif programlarda ifade etmiş olduğu 10-11 civarında sorunlu büyük olan illerimiz var. Hem fiziki imkanlar yönüyle hem de öğretmen yönüyle İstanbul bunların başında geliyor.
İstanbul başında geliyor zaten.
Bunları üçüncü kademeye yerleştirdik. Ondan sonra da kalan kontenjanları diğer illere bölüştürmek suretiyle illerin kontenjanlarını belirledik. İllerin kontenjanları belli olduktan sonra da illerin kontenjanları içerisinde branşlara göre, alanlara göre kontenjanları belirleme noktasında yine %25 orana dikkat alınmak suretiyle her zaman için aklımızda olan bir kriter olmakla beraber en fazla ihtiyacını duyduğumuz alanları olabildiği kadar kapatmaya yönelik bir politika çerçevesinde de bu sefer alan bazında kontenjanlar oluşturuldu. Tabii bu kontenjanlar oluşturulurken biz toplam <clears throat> kamu personel seçme sınavına kaç kişinin girdiğini ve bunların da baremler itibariyle, aralıklar itibariyle işte 40 puan üstü, 50 puan üstü, 60 puan üstü, 70 puan üstü kaçar kişi olduğunu ÖSYM ile titiz bir çalışma sonucunda ortaya çıkarttık. Mesela ben buradan birkaç örnek zikretme ihtiyacında hissediyorum. Toplam 160.846 kişi KPSS sınavına girmiş. Bizim temel branşlar dediğimiz 17 branştaki dağılıma baktığımız zaman bazı alanlarda bizim çok fazla ihtiyacımız olmasına rağmen ihtiyacımızın ancak dörtte birini, beşte birini, hatta onda birini karşılayabilecek kadar kişi.
Ona bir örnek verebilir misiniz?
Mesela somutlaştıracak olursak bizim çok, sadece bizim değil, özel sektörün de çok ciddi anlamda ihtiyaç duyduğu zihinsel engeller sınıf öğretmenliği bölümünü örnek olarak, çarpıcı bir örnek olarak belirtebiliriz. Toplam Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konudaki ihtiyacı 9435. Özel sektörün ise farklı hesaplamalar olmasına rağmen 7000, 7500, 8000 civarında ihtiyacı olduğu söyleniyor. Ve bizim bu sene için bu %25 kriterinden dolayı belirlemiş olduğumuz kontenjanımız 2335. Ancak KPSS'ye giren toplam kişi sayısı 641. Bunların da puanlarına döndüğümüz zaman 70 puan ve üzeri alan sadece 59 kişi var.
Hadi bir kademe aşağı inelim diyelim. 60 ve üstü alan kişilere baktığımız zaman 191 kişi var. Bir puanda bir kademe daha aşağı inersek 50 puan ve üstü alan kaç kişi var diye baktığımızda da 466 kişi var. Dolayısıyla mesela zihin engelliler sınıf öğretmenliği konusunda bizim belirlemiş olduğumuz kontenjanı dolduracak kadar bir potansiyel söz konusu değil. Benzer durum diğer bazı branşlarda da var ama bunun aksi olan durumlar da var. Çok fazlasıyla müracaat olup bizim ihtiyacımızın kısmen az olduğu ve ihtiyacımızdan daha fazla kişinin müracaat ettiği.
Hocam bu örneği mesela sosyal bilgiler öğretmenliği için verebilir misiniz? Sosyal bilgiler öğretmenliğinde nedir durum?
Tabii. Şimdi sosyal bilgi öğretmenliğinde bizim toplam 7316 tane öğretmene ihtiyacımız var. Ama belirlenmiş kontenjanımız 1811 civarında. Toplam giren kişi sayısı kamu personeli seçme sınavına 16.887 kişi. 70 puan ve üzerinde alan kişi sayısı ise 8145 kişi. Dolayısıyla biz 70 puan ve üzerinde alan kişilerden bile bir tercihte bulunacak olsa ki zaten puan üstünlüğüne göre bir yerleştirme söz konusu oluyor biliyorsunuz.
Onlar için ne kadar kontenjan ayrılmış?
1810 civarında bir kontenjan söz konusu. İlk 1810'u oluşturan kişi ataması gerçekleşecek. Geriye kalanın tamamı yani 16.887'den 1800'ü çıkardım, 15.000 kişi civarında kişi atanamayan gruba düşmüş olacak. Bunu bütün branşlar itibariyle titiz bir çalışmayla şu anda yürütüyoruz. Bütün branşlarda toplam kaç kişinin sınava girdiği, bu kişilerden puan baremlerine göre kaçar kişinin bulunduğunu ortaya çıkarttık.
Peki hocam mesela zihinsel engelliler için ihtiyacınızın çok altında bir kere başvuru var. Yani puanı bile dikkat etmezsek.
Hı hı.
Orada bir boş kontenjan kalacağı muhakkak, öyle değil mi?
Evet.
Onu nasıl dolduracaksınız?
Bu sene biz kılavuza bu konuyu çözmeye yönelik de bir hüküm yazdık. Herhangi bir şekilde dolmayan branşların diğer kontenjanlara kaydırılabilmesi konusunda bir yetki maddesi bıraktık. Müracaatlar tamamlandıktan sonra, şu anda müracaatlar devam ediyor biliyorsunuz. Bu hafta sonuna kadar müracaatlar yapılacak. Müracaatlar tamamlandıktan sonra puanları da belli olacağı için hangi branşa ilan ettiğimiz kontenjan kadar kişi yerleşebilecek, hangi branşlara ise yerleşemeyeceği ortaya çıkacak ve yerleşemeyen branşlardaki boşlukları ihtiyacımız olan diğer branşlara kaydırmak suretiyle oralardan da daha fazla kişinin sisteme girmesini sağlayacağız.
Yani o zaman ayrılan kontenjanlar mesela örnek vermek için söylüyorum. Sosyal bilgiler için ayrılan kontenjan belki bu atama tamamlandıktan sonra biraz daha artabilecek.
1800 değil de 1900'e çıkabilecek, 1950'ye çıkabilecek tabii. Tabii.
Peki bir de mesela Fatih Projesi hayata geçti. Fatih Projesi kapsamında tabletler, akıllı tahtalar sınıflara girdi.
Bilişim teknolojileri mezunu öğretmenlerin çok fazla mailleri, tweetleri geliyor.
Hı hı.
Her okula bir eğitim teknoloğu ataması planlanıyor mu deniyor mesela.
Hı hı.
Onların ataması nasıl olacak, niye bu kadar az kontenjan ayrıldı diye bize soruyorlar. Sizin ne kadar ihtiyacınız var ve niye bu kadar az kontenjan?
Şimdi bu konu son bir yıldır çok yoğun bir şekilde gündeme getiriliyor ve hatta ilköğretim kurumlarında veya ortaöğretim kurumlarındaki ilgili dersler konusundaki işte zorunlu dersler, seçimlik dersler konması noktasında da önemli miktarda muhtelif kesimlerde bu konu tartışmaları yaşanıyor. Şimdi öncelikle Sayın Bakan da birkaç kez bunu ifade etti. Hem televizyon kanallarında hem de genel toplantılarda filan. Bilgisayar dediğimiz aletin kullanılması, öğretilmesi, onun kullanımını öğretmek ayrı bir şey, onun programcılığını öğretmek ayrı bir şey. Ve çocuklarımız maşallah bu çağda bilgisayarı zaten kullanacak şekilde okullara geliyorlar veya daha önceden görmemiş olsa bile birkaç saat uğraşmak suretiyle bunu kullanabilir hale rahatlıkla geliyorlar. Şimdi Fatih Projesi aslında bütün okullarımızın teknolojik aletlerle donatıldığı, bilgisayar aletlerle donatıldığı bir projeyi 4 sene sonunda tamamlanmış olacak. Yaklaşık 600 bin civarında sınıfımıza biz bütün bu aletlerimizi kurmuş olacağız. Fakat orada gözden kaçan bir şey var. Evet, her bir sınıfta bir donanım anlamında bilgi işlem teknolojilerine dayalı bir cihaz bulunmakla beraber bunun bütün yönetimi mahallinden yapılan bir şey değil. Merkezi olarak yapılan birçok yönetim kısımları bulunmakta, mahallinde müdahale edilmesi gereken bölümler bulunmakta. Biz bu anlamda bütün il müdürlüklerimizde, bütün ilçe müdürlüklerimizde gerekli formasyonu sağlamak üzere formatörlerimizi yetiştiriyoruz. Ve onların da ayrıca illerinde daha sonra kendilerine yardımcı olmak üzere yetiştirecekleri kişilere dair programlarımız devam ediyor. Dolayısıyla burada bir öğretmenlikten ziyade o teknik cihazların bakımı, onarımı vesairesi çerçevesindeki veya anında müdahaleyi gerektiren istihdam ayrı bir şey. Bu bölümden öğretmen olarak yetişmiş kişilerin öğretmen olarak istihdam edilmesi ayrı bir şey. Bunun ikisini birbirinden ayırmak gerekiyor. Ve bazı alanlarda zaten mahallinde bulunan insanın müdahale edemeyeceği yapılar ve merkezden müdahale edilmesi gereken yapılar var. Ayrıca bütün cihazların belli bakım onarım anlaşmaları çerçevesinde dışarıdan outsourcing yoluyla bakım onarımları söz konusu olacak. Garanti süreleri çerçevesinde üretici firmaların bakım onarımları söz konusu olacak. Bunların hepsini bir arada düşünerek konuyu değerlendirmek gerekiyor.
Bu yüzden diyorsunuz yani çok da fazla ihtiyacımız yok diyor.
İhtiyacımız var ama o kamuoyunda dile getirilen ölçüde büyüklükte bir ihtiyaç değil. Ve biz bu ihtiyacımızı karşılayacak kadar belirli bir plan dahilinde her yıl için uygun kontenjanı ayıracağız ve bu ihtiyacımızı karşılayacağız.
Kontenjan. Bir de hocam Liselerdeki branşlar, ilkokul ve ortaokul için ayrılan branşlarda belki biraz daha kontenjan fazla ayrıldı deniyor ama liselerdeki branşlara ilişkin ayrılan kontenjan sayısını yeterli bulmuyor kadro bekleyen öğretmenler. Siz ne düşünüyorsunuz? Niye lisede bu kadar az branş ayrıldı?
Şimdi orada genel liselerle meslek liselerini ayırmak gerekiyor. Meslek liselerindeki ihtiyacımız çok az düzeyde. Genel lise diyeceğimiz işte genel lise, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi gibi liselerimizdeki ihtiyacımız meslek lisesine göre kıyas ettiğimiz zaman biraz daha fazla. Bizim şimdi temel 17 branştaki istihdam ettiğimiz öğretmen sayımız toplam istihdam ettiğimiz öğretmen sayımızın %95'ini buluyor. Geriye kalan ise %5'lik bir kesimi oluşturuyor. Şimdi biz öncelikle büyük olan bu kesimle mi uğraşmalıyız yoksa küçük olan kesimle uğraşıp orayı ikmal edip tamamlayıp ondan sonra bu tarafa mı geçmeliyiz? Bir tercihte bulunmamız gerekiyor. Elbette ki eğitim öğretimin aksamadan yürüyebilmesi adına büyüklüğü çözmemiz, öncelikle oraya eğilmemiz, o alandaki bütün sorunları gidermemiz gerekiyor. Şu anda %5'i eğer %95'i bir kenara bırakıp %5'le uğraşmaya kalktığımız zaman öbür taraftaki büyük kitlenin eğitim öğretimin aksaması çok ciddi anlamda söz konusu olacak ve bunun bizim kaldırabilmemiz, Milli Eğitim Bakanlığı olarak bunun üstesinden gelebilmemiz mümkün olmayacak. Dolayısıyla öncelikli olarak büyük kitleyi çözmeliyiz. Ama tabii biz şunu da yapmıyoruz. Burada büyük kitle var, öbür tarafta küçük, bunu tamamen ihmal edelim, bir kenara bırakalım şeklindeki bir yaklaşım içerisinde de değiliz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi alanda ne kadar öğretmen ihtiyacı olduğu, mevcut öğretmen sayısı ve buradan hareketle ne kadara fazlalığı ve azlığı olduğunu şu anda bütün branşlar itibariyle ortaya çıkartmış durumdayız. Bazı branşlar var ki hiç ihtiyacımız yok ve ileriye doğru bir projeksiyon yaptığımızda son yıllarda öğretmen alımı çok fazlasıyla neredeyse toplam öğretmenin %50'den daha fazlası son 9-10 yıl içerisinde alındığı için genç bir nüfusa doğru da gidiyoruz. Sosyal güvenlik sistemindeki değişim dolayısıyla sistemde kalma süreleri de uzadığı için ileri doğru yapmış olduğumuz projeksiyonlarda 10 yıl 15 yıl daha ihtiyacımız olmayacak alanlarımız söz konusu.
Efendim süremiz azalıyor. Bir de yer değiştirme talebinde bulunan öğretmenler var. Onların işlemleri tamamlandı sanıyorum. Dün Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer CNN Türk canlı yayındaydı ve çarpıcı bir rakam verdi. 156 bin yer değiştirme talebinde bulunan öğretmen var dedi. 156 bin öğretmenin kaçının bu talebi yerine getirildi ve yer değiştirme işlemleri tamamen bitti diyebilir miyiz?
Şimdi bizde yer değiştirme 3 grup halinde yapılıyor. Bir il içi yer değiştirme, bir iller arası isteğe bağlı yer değiştirme, bir de özür grubuna dayalı olarak, özür nedenine dayalı olarak yer değiştirme. Bunların rakamlarını tek tek ifade edeyim. İl içi yer değiştirmeye müracaat eden öğretmen sayısı 84.387 ve yer değiştiren öğretmen sayısı 28.240.
İller arası isteğe bağlı ve puan usulüne dayalı olarak yer değiştirmede 21.908 öğretmenimiz müracaat etmiş, 13.886 öğretmenimizin yer değiştirmesi gerçekleşmiş. Bunun ikisinin toplamına baktığımız zaman 106.295 öğretmenimiz müracaat etmiş, 42.126 öğretmenimizin puan üstünlüğüne dayalı olarak yer değiştirmesi gerçekleşmiş. Ve bu tamamen kapanmış bir sonuç. Özür durumu ise en çok konuşulan eş durumu ağırlıklı olmak üzere, sağlık ve diğer mazeretlerden ziyade eş durumu ağırlıklı olmak üzere en çok konuşulan özüre dayalı atamada bu söylediğim bütün özür sebeplerini kapsıyor. Toplam müracaat sayısı 50.029 ve bizim gerçekleştirdiğimiz atama 26.910. Yalnız bu sene bir ilk uygulama daha yaptık. İlk yerleştirmeyi yaptıktan sonra 41. tercih diye bunu dinleyen öğretmenlerimiz çok iyi bilirler. 41. tercihi işaretleyen öğretmenlerimize ikinci bir tercih imkanı, yeniden bir 40 okul daha tercih imkanı getirdik. Onun da sebebi şu idi. Bu yer değiştirmeler dolayısıyla o esnada meydana gelen yer değiştirmeler dolayısıyla bazı yerlerden ayrılmalar ve bazı yerlere gitmeler dolayısıyla bazı okullarımızda açıklar meydana geliyor. Onun da kapatılabilmesi amacıyla ikinci bir müracaat, 41. tercihi tercih edenlere ikinci bir müracaat hakkı daha verdik ve 29-31 Ağustos tarihleri arasında buna dair müracaatlar da gerçekleşti ve o kapsamda da 2138 öğretmenimizin daha ataması, yer değiştirme ataması gerçekleştirildi ve 368 kişi o kapsamda müracaat edenleri de yerleştirilemedi. Şimdi yer değiştirme Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde en büyük problem alanı olarak hep güncel konumunu muhafaza ediyor. Ve ileriye dönük bizim öğretmen açığımızın giderek azaldığı aşamalara geldiğimizde de daha büyük bir sıkıntının yaşanacağını biz görüyoruz ve buna dair de tedbirler almaya çalışıyoruz. Şu anda %85 neredeyse doluluk oranımız var.
Doluluk oranı var.
%15 hareket imkanı içerisinde bunu döndürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama bu konuda daha farklı bir problem, daha farklı bir kalıcı çözüm getirmemiz gerekiyor.
İleriki yıllarda onları da göreceğiz. Konuğumuz Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Emin Zararsız'dı. Kadro bekleyen öğretmenler ve yer değiştirme talebinde bulunan öğretmenlerin sorunlarını konuştuk Deniz Bayramoğlu.
Betül Kotan teşekkürler. Biz de zaten dün söz vermiştik sevgili seyircilerimize ve öğretmenlere bu konuyu bugün 14 kuşağında ekranlara getirmek üzere. İlk bölümümüzü böylelikle tamamlıyoruz sevgili seyirciler. Saat 15'te ikinci bölümüyle bugün haber kuşağının yeniden karşınızda olacağız. A Haber Güvenlik Danışmanı Mete Yarar konuğumuz olacak ve PKK ile terörle mücadelede yeni süreç ne olacak bunu tartışacağız. Saat 15'te görüşmek üzere.